Dua. Allah'ım, korkaklıktan, cimrilikten, sadr fitnesinden, kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım, kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, korkaklıktan, erzeli ömre bırakılmaktan, dünya fitnesinden ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, maddi ve manevi çöküntüden, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım, lüzumsuz düşünceden, üzüntüden, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borçtan ve rical galebesinden sana sığınırım. Allah'ım, günah işlenen yerlerde bulunmaktan ve borçlu duruma düşmekten sana sığınırım. Allah'ım, azlıktan, fakirlikten, zilletten, zulmetmekten ve bana zulmedilmesinden sana sığınırım. Allah'ım, hata etmekten, dalalete düşmekten, zulmetmekten yahut bana zulmedilmesinden, cahillikten ve cahil elinde kalmaktan sana sığınırım. Allah'ım, cünundan, cüzzamdan, abraşlıktan ve kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım, yaptığım ve yapmadığım şeylerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, çöküntüden, gerileyip düşmekten, boğulmaktan, yangından, ölüm esnasında şeytanın beni çarpmasından, senin yolunda senden yüz çevirmiş olarak ölmekten, yılan sokmuş bir şekilde ölmekten sana sığınırım. Allah'ım, senin gadabından, senin rızana sığınırım. Amin. Lillahi Teala el Fatiha salavat.